Venezuela olayı nereye gidiyor? Ukrayna'daki savaşı ve dünyadaki dengeleri nasıl etkiliyor diye bir yoruma başlayacaktım ama acil bir durum var aslında. Dünden beri dünyanın tartıştığı bir durum bu. Acil bir gelişme denilebilir, hala acil denilebilir. Çünkü olayın ayrıntıları bile tam olarak bilinmiyor. Amerika bir Rus gemisini ele geçirdi. Yani Amerika ile Rusya arasında abartmak mı değil mi bilmiyorum ama askeri anlamda da bir gerilimin doğduğunu söyleyebiliriz. Olay şöyle, aslında iki gemiden bahsediliyor. Venezuela ve civarında da dolaşan Rusya'nın muhtemelen gölge petrol filosu, yani yaptırımlardan sonra illegal olarak bir şekilde petrol alışverişinde kullandığı, çeşitli ülkelerden kiraladığı, farklı bayrakların kullanıldığı gemilerden ikisi. Bunların bir tanesi abi ABD tarafından ele geçirilen Sofia adında bir gemi. Bununla ilgili ayrıntı yok. Rus'tur değildir bilmiyoruz. Rus olduğunu iddia edenleri gördüm internette. Ancak diğeriyle ilgili durum daha kritik. O gemi bir süre Guyana bayrağı taşıyor. Muhtemelen işte ABD kaynakları bunun Rusların Guyana'dan kiraladıkları ve o yasa dışı petrol ihracatı ile ilgili kullandıkları Venezuela civarı, Karayip civarı ve onu oradan itibaren izliyor Amerikan donanması, hava kuvvetleri izliyorlar. Öyle büyük bir izleme ki bu artık günler, haftalar sürüyor ve onu İrlanda civarında bir şekilde yakalıyorlar. İsmi Bella 1. Bella 1 ama ismini değiştiriyor. Marinera olarak değiştiriyor. Bayrağını Rus bayrağı olarak çekiyor. Ruslar uyarıyor. Daha birkaç gün önceden Amerika'yı uyarıyor. Bakın diyor, buna dokunamazsınız falan. Devam ediyor olay. Sonra Amerikalılar operasyon yapıyorlar. Ve bu arada üstelik Ruslar onu korumak için başka şeyler, gemiler ve hatta denizaltı gönderiyorlar. Yani askeri bir gerilim var. Amerikalılar ona hiç aldırmıyor. Gemileriyle, hava kuvvetleriyle çıkarma yapıyorlar ve ele geçiriyorlar bu gemiyi. Ve civarda izleyen Rus gemileri ve denizaltısı hiçbir şey yapmıyor. Ondan sonra Rusya protesto ediyor. Bir şey yapsa bir çatışma çıkar. O çatışma nereye gider bilmiyorum. Bakın bunlar abartma değil. Yani yıllardan beri konuştuğumuz Ukrayna Savaşı, Avrupa'daki gerilim, ABD ile gerilim vesaire ve şimdi Trump'ın birdenbire Venezuela olayıyla birlikte her yerde çok aktifleşmesi, ülkeleri tehdit etmesi vesaire ve birdenbire bir kıvılcım. Hani herkesin dediği şeyi söyleyip de hani 3. Dünya Savaşı sözünü çok fazla kullanıp yıpratmak istemiyorum ama ortalık da çok gergin. Böylelikle bir Amerika operasyonuyla Ya bir ya iki Rus gemisi ya da Rusların kullandığı başka ülke gemisi ele geçirilmiş durumda. Olayla ilgili ayrıntılara bakacağız ama olağanın üzerinde bir şey. Üstelik Rusya'nın yaptırımlardan sonra böyle kullandığı 1000 civarında gemi olduğu söyleniyor. Çeşitli bölgelerde. Çin'e de onlardan göndermişlerdi. Hindistan. Ve şu anda bu Karayipler civarında bir söylentiye göre 19 gemi var. Onlara da bir şey yapılacak mı? Biliyorsunuz Trump Venezuela'yı ele geçirdiğinden emin olduktan sonra yüksek perdeden konuşuyor. Rusya'yla, Çin'le, İran'la bir ticaret yapmayacaksınız. Hele petrol konularına hiç girmeyeceksiniz. İlk emirlerinden biri de buydu Başkomutan Trump'ın. Olay çok gergin. Evet, yani bu durumu nasıl yorumlayabiliriz? Trump çıldırdı gerçekten. Artık bu kendine göre bir zafer, büyük başarı vesaire Venezuela'yı çok kısa süre içinde etkisiz hale, Venezuela yönetimini, Maduro'yu etkisiz hale getirmesi, onu kaçırması, yargılama vesaire. Geçen programda söylediğimiz şeyler. Ve o arada başkalarını da suçluyor, Çin'i suçluyor, Rusya'yı suçluyor ve Rusya'yı küçümsüyor. Belki de ilk kez bu kadar derinden küçümsüyor. Geçen programda da söyledik. Bakın diyor, olay nasıl olur görün, savaş nasıl, operasyon nasıl olur görün. 4 yıldır bir şey yapamadınız Ukrayna'da. Bakın benim asker, sadece biz yapabiliriz. Sadece bende var bu askerler, özel birlikler. Sadece bizim silahlarımız en iyisi vesaire. Böyle bir şeye gidiyor. Tam anlamıyla çıldırmış durumda. Ve bu arada başka açıklamalarda da artık hiç çekinmiyor. Hatırlıyor musunuz? Putin'in Novgorod'daki rezidansı, resmi evi bombalandı demişti Ruslar. Ve onu da telefonda Putin söylediği zaman Trump, "Aa yapma ya, olur mu böyle bir şey" falan demişti. İyi ki biz Ukrayna'ya Tomahawk vermedik falan, inanmıştı. Önce tavır koyuyor, sonra danışmanlarına danışıyor. Genelde tersi olması lazım. Trump böyle birisi. Trump böyle birisi. Şimdi açıklama yapıldı. Trump buna inanmıyor dedi. Trump düşündü, konuştu ve inanmıyor. Bu Rusya'nın yalanı dedi. Şimdi Rusya'nın sağladığı Venezuela'nın koruma sistemi çalışmadı. Ne oldu? Hani Rusların hava savunma sistemleri falan mükemmeldi. Bir anlaşma mı var Rusya'yla? Yoksa ABD bunları çok kolaylıkla etkisiz hale mi getirdi? Teknolojik askeri açıdan mı? Adamların, bunları kullananların paralarını vererek mi? Rüşvetle mi? Bütün bunlar henüz karanlık, bilinmiyor. Ve bu arada Çin ve Rusya Venezuela'ya milyarlarca dolar yatırım yaptılar. 10 milyarlar diyenler de var. Ve bütün bunlar boşa gidiyor şu anda. ABD'nin operasyonuyla Çin ve Rusya çok ciddi bir zararda. Ne olacak bunların, nasıl bir tepki gösterecekler? ABD Dışişleri'nin Rusça hesabından ben de izliyorum, zaman zaman bakıyorum. Rusça bir şey çıktı. Trump'la, Başkan Trump'la oyun oynama diyor. Onun Rusçasını demişler, böyle bir görüntü de vermişler. O tweet'i görebilirsek iyi olacak.
Başkan Trump ve onun yanındaki işte şeyleri, yetkilileri, sağ kolu, sol kolu Rusları böyle tehdit ediyor. Trump'la oyun oynama diye. Buna karşı evet bu şey tweet. Buna karşı Ruslardan da böyle gerilimli alanlarda açıklama yapmayı seven eski başkan Medvedev'den şey geldi. Siz de bizle oyun oynamayın, Rusya ile oyun oynamayın falan böyle şeyler. Yani bunun üzerine bir de bu demin dediğim ve daha ayrıntılarını öğreneceğimiz gemi krizi ve Trump'ın başka açıklamaları. İşte ben kralım diyor, ben her şeyi yaparım vesaire. Ben kralım lafını telaffuz etti ve bugün az önce yayına girmeden bir karikatür gördüm. <laughs> Harika bir karikatür. Bakın onu da ekrana getirmeye çalışalım. Kral çatlak <laughs> diyor. Diğeri de soruyor. Ya o söz kral çıplak değil miydi? Haklısın ama bu bildiğin çatlak diyor. Yani çok da yanlış bir yorum olduğunu söyleyemem. Trump bambaşka bir şey. Şimdi en az 5 ülkeyi tehdit ediyor. Daha önceden Kanada'da vardı falan ama en az 5 ülke bunlar kendisine yakın olan Kolombiya, Meksika ve Küba, tabii ki Küba. Bunun dışında İran konusu sık sık gündeme geliyor. İran kendisine yakın falan değil. İran bizim burnumuzun dibinde. Ve Rus basınında da Batı basınında da Hamenei İran din lideri Rusya'ya kaçırılacak falan bunlar çok yoğunlaşıyor. Öyle bir şey olursa bizi etkiler. İsrail tabii tetikte bekliyor vesaire. Fakat çok ilginç bir boyutu da konunun 5. Ülke ya da ada Grönland'ın olması, ona geleceğim. Grönland çok önemli ama Trump'tan devam edelim. Bir dönem daha istiyor kendisi. Beyefendi 2 dönem yaptı. Yaşı bu yıl içinde 80'i dolduracak. Ve ben bir dönem daha istiyorum çünkü diyor yani bu gelişmelere göre ara seçimler var şimdi bu yılın Kasım ayında. Onu kazanamazsak görevden bile alabilirler beni diyor. Yani el çektirirler diyor. Impeachment olabilir falan. Ya onun için diyor bir şey, ben anayasayı da değiştireceğim. Ben bir dönem daha istiyorum diyor. Harika ya bu yöneticilerin böyle hiç koltuktan inmemesi, inmek istememesi süper bir şey. Amerika şeydi değil mi? ABD neydi? Demokrasinin beşiği miydi? Öyle bir şey diyordunuz. Yani Trump'ın Amerika'sı. Bunları çok analiz etmemiz gerekecek. Öylesine kendinden geçti ki Trump. Her şeyi herkes eleştirmeye başladı. Dalga geçiyor. Böyle bir şov sanatçısı gibi. Zaten televizyonu sever, ekranları sever. Macron'la alay etti. Fransa lideri Macron'la onun böyle konuşması, onun İngilizcesi, konuşma tarzı, gı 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 böyle şeyleri falan, şu fotoğrafta birkaç ay öncesinin kendileri böyle birbirlerinin ellerini sıktılar, bırakmadılar, çektiler falan. Tam bir şey böyle Ergen olan çocukları falan gülüyorlar ama bir taraftan da sıkıyorlar. Güç gösterisi. Ama tabii Trump daha yaşlı olmasına rağmen daha güçlü. Alay etti. Şöyle dedi, böyle dedi. Ben işte ilaç fiyatlarıyla ilgili şunu yapacaksın dedim. O yapmam dedi. Ben yapacaksın dedim. O da işte bilmem Mr. President falan şöyle diyor. Böyle adamla taklit etti falan. Yani Macron'u savunmak da hiç istemiyorum açıkçası. Macron'la ilgili görüşlerimi birkaç programda söylemiştim. O da ayrı bir konu. Yani farklı bir Trump, farklı bir Amerika'ya doğru gidiyoruz. Bakın yani benim işim değil ama şöyle bir baktım Amerika ile ilgili yayınlara. Amerika içi de böyle garip. Bir kadını göçmen polisi 37 yaşında bir kadını öldürmüş. Arabası işte durdurmuşlar, durmamış vesaire öldürmüşler yani. Öyle yaralama, durdurma falan da yok. Ve hemen onunla ilgili Trump açıklama yapmış. Ya bir dur. Dur bir yeni oldu yani bir bak araştırılsın falan. Doğru yapmıştır falan. Nereye gidiyor bunlar biliyorsunuz kongreye basmıştı Trump'ın ekibi falan 2021'de. Böyle bir değişik bir mantık. Yine bu sabahın haberlerinden biri. Trump 67 uluslararası kuruluştan ABD'nin çıkışını belirten şeyi imzaladı diyor. 66 kuruluş. Daha önce de biliyorsunuz Paris Anlaşması'ndan çıkmıştı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu, işte Filistin'e yardım falan bir sürü şeyden çıkmıştı. Ben kimseye boşuna para vermeyeceğim diyor. Ve ben para kazanacağım, para kazandıracağım. Bunları da diyor, canı cehenneme falan diyor. Birleşmiş Milletleri takmıyor, NATO'yu takmıyor, Avrupa'yı takmıyor. Oradan devam edeceğiz. Bu mesele önemli. Şimdi biz niye bu programlarda Rusya, eski Sovyet şeyleri, ülkeleri falan derken hep Trump analizi yapıyoruz? Zaman zaman psikolojik, ahlaki falan. Bakın bunlar boşuna değil. Yani hoşumuza gidiyor, neşeli oluyor diye yapıyoruz değil. Adamı anlamak lazım. Bakın Venezuela'da muhalefet lideri iktidara geleceğini sandı. Ülkesine bile dönmekte güçlük çekiyor. Bu kadın Machado, Nobel'i kazanan ve Trump'ın beklediği Nobel'i kazanan şimdi kalp işareti yapıyor ama bu kalp başka. Yani Trump'ın kalbini kırdı. Nobel'i almayacaktı. Verseler bile onu Trump'a verecekti. Paylaşalım falan demiş şimdi. Çok geç. Bayan Machado çok geç. Trump bir kere sana taktı. İyi kadındır, hoş kadındır ama o zayıf, o geçemez başa falan demiş. Ezdi kadını yani. Döner mi, dönmez mi, dönse ne yapar bilmiyorum. O anlamda Trump'ı ve Trump'ın psikolojisini anlamak gerekiyor maalesef onun için. Şimdi Grönland meselesine gelelim. O önemli. Bakın Grönland olağanüstü büyük bir ada. İşte bakın dünyaya bakın. Yani ada diyorum ama dünyanın en büyük adası da denilebilir ama bir kıta gibi yani şeyden bu Avustralya'dan falan büyük gördüğünüz gibi. Ve Kuzey Amerika'nın bir parçası ama Avrupa'ya bağlı. Danimarka'ya bağlı. Danimarka'nın ama özerk bir bölge. Yani özerkliği de enteresan. Mesela Danimarka Avrupa'nın bir parçası. Bunlar AB'den, İngiltere'den falan çok önce çıkıyorlar.
Yani o onlara şey yapmıyorlar. Özerk şeyleri, kararları falan var. Yani korkuyorum bu Trump'ın tabii istediği ilk başta para verelim. Neyse parası verelim alalım diyor. Grönland şimdi burnumuzun dibinde diyor. Orada diyor Çinliler, Ruslar falan cirit atıyor diyor. İstemiyorum diyor. Tabii burada Rusların, Çinlerin dışında farklı bir numara daha var. Buzlar eriyor. O adanın zaten 55 bin falan sadece nüfusu o koskoca bir şeyin devasa topraklarda. Adanın büyük bölümü buz. Ama buzlar eriyor ve orada pek çok maden var. Yani para, para. Trump için para nedir? En önemli değerdir. Şimdi Grönland şeyini, tehdidini tekrarladı ve onu daha çok tekrarlıyor. Acaba ilk operasyon oraya mı olacak? Danimarka Başbakanı açıklamalar yapıyor. Mette Frederiksen. Şimdi güzel günlerden bir fotoğraf. Bayan Frederiksen 48-49 yaşında Trump'la işte NATO'da görüşüyor falan ama şu anda artık bir araya gelemiyorlar. Şey dedi Danimarka yönetimi, biz dedi ordumuzu hazırlıyoruz. Yani savaşacağız Amerika'yla. Tabii ki Amerika ezip geçecek de orada önemli olan başka bir şey. Şimdi bakın Danimarka NATO'nun bir parçası. Danimarka AB'nin, Avrupa'nın bir parçası. Ne yapacaklar bunlar? NATO ne yapacak? NATO'nun bir ülkesi başka bir ülkesini yutacak. Ne yapacak diğerleri? Bence çok fazla bir şey yapamayacak. Yani açıklamalar var, utangaç açıklamalar Almanya'dan bilmem, yani İspanyollar solcu, onlar biraz daha sıkı duruyor falan ama İngiltere Başbakanı'nın görüyorsunuz ne tür açıklamalar yapamıyor adam. Ağzı, eli ayağı birbirine dolanıyor falan. Dolayısıyla böyle NATO'nun da yıkılması anlamına mı geliyor? Adam hoş gerçi bunun işaretini Kanada'da vermişti. Kanada'da NATO'nun bir parçası. G7'nin yani dünyanın en önemli ülkelerinden biri gelişmiş. Burnunun dibinde gel sen benim eyaletim ol dedi. Savaş demedi ama gel dedi. Yani neyse parası veririz yani. O da önemli şey yani. Adam ticaret adamı. Böyle tehlikeli bir adam dünyanın başında, sadece ABD'nin değil. Maalesef bir yerlere doğru gidiyoruz ama nereye bilmiyorum. Şimdi Ukrayna cephesine bakalım kısaca. Ukrayna'da ne diyebiliriz? Zelenski bir kere Güney Kıbrıs'ta. Ne oldu da bu Güney Kıbrıs'a herkes gidiyor? Geçen hafta da Sandu gitmişti, işte Moldova lideri falan. Çünkü Güney Kıbrıs ABD dönem lideri Avrupa Birliği'nde. Orada ilginç açıklamalar yaptı Zelenski. Savaş 6 ay içinde bitebilir. En ilginç cümleydi bence. Zelenski Venezuela konusunda bir şey diyebildi mi? Soru geldi tabii ki. Diyemedi ve diyemez de. Güldü falan böyle espriye, ya işte ABD bilir, diktatörleri bilir. Hani topu biraz Putin'e yönlendirmek ister gibi. Diyemez, eleştiri edemez, eleştiri de yapamaz. Çünkü bağımsız değil. Maalesef böyle. Ukrayna'nın geldiği yerde böyle. Şimdi Paris'te Ukrayna'nın güvenliği konuşuldu diyor bu gönüllüler toplantısı. Hepsi toplandı işte, bütün ileri gelen şeyler, ülkeler, devletlerin liderleri. En güçlü şey açıklama. Almanya bir adım nedense geri çekildi ve Fransa, Birleşik Krallık, Ukrayna deklarasyon imzaladılar ve Fransa ile İngiltere savaşın bitmesinden hemen sonra orada üs kuracağız diyorlar. 7500 benden, 7500 ondan 15.000 asker göndereceğiz dediler. Bu tabii ABD onay vermezse bu olmaz. Rusya da böyle bir şey istemez. Ama Avrupa sanki böyle biz hızlanıyoruz, Ukrayna'yı bırakmayacağız falan diyor. Starmer işte üs kuracağız şeyini yaptı, açıklamasını yapan oydu. Dediğim gibi Macron zaten gitgelli şeyler yapıyor. Rusya ile ilgili bir geri adım atmıştı geçen hafta. Ne kadar bunlara güvenilebilir? Böyle Avrupa kendine gelebilecek mi? Hem Rusya'ya değil sadece, bir taraftan da Trump ABD'si karşısında bir ortak bir strateji bulabilecek mi? Ben bundan çok kuşkuluyum ama ABD'nin de başka bir şeyi, yolu yok gibi. Tabii bütün bunlar Trump'ın işte Putin'e karşı tavrını nasıl etkiliyor? Bütün bu gelişmeler Venezuela falan bir kere ortalık bir kere gerginleşti. Ama bazıları da diyorlar ki ya bakmayın o gerginlik Rusya'yı aşağılama adamın şeyinden, yani kendini beğenmişliğinden falan, aslında işte Amerika civarındaki ülkelere el koyacak. Rusya da işte ne olacak canım, Ukrayna'yı alsın. Çin de o zaman o da alacağını alsın civarında, Tayvan'dır başka ülkeler falan girişsin. Zaten Putin'in istediği de şey değil miydi? Yalta Konferansı'nda 45'te olan şey şu, görüyorsunuz bu o dönemin liderlerini Stalin'in yanında Roosevelt ve Churchill. O zamanki şey buydu. Şimdi de ABD, Çin, Rusya bunlar paylaşacaklar. Böyle bir şeye gider olay diyenler var. Ben bundan çok emin değilim. Çünkü Trump ayrı bir telden gidiyor. Trump hepsini ezmekten yana. Korkuyorsa biraz o Putin'den değil de Çin'den korkuyor gibi. Gerginlik devam edecek gibi görünüyor. Bakalım ama biz şimdi bu bölümü burada bitirip kısaca basına bakalım. İki şeye kısaca bakalım. Rus basınından İzvestiya gazetesi T24'ten alıntı yapıyor arkadaşlar. T24'te hangi haberi vermiş, hangi haberiyle alıntılanmış? Kızılcık Şerbeti, işte orada Fatih'i oynayan Doğukan Güngör, uyuşturucu operasyonu falan, bunu T24'ten vermişler. Bunu az önce T24'te de duyurdum. Bütün Rusya T24 konuşuyor diye böyle işte İzvestiyalara falan çıkıyoruz. Veriyorlar vallahi Ruslar bu bizim şeyimizi, Bizdeki gelişmeleri, işte Kızılcık Şerbeti, Muhteşem Yüzyılda şunlar oynamıştı, şunlar uyuşturucudan alındı, şunlar beraat edildi. Dizilerin çok meraklısı olduğu için Ruslar, haberi vermeyeceğim. Bunları böyle izliyorlar. Bu çok ilginç geldi bana. Şimdi analiz olarak Türkçe Euronews'un analizinde bir şeye yer vermek istiyorum. İkinci sırada. Trump'ın eski döneminde danışmanlığı, 2019'da danışmanlığını yapan birisi var. Fiona Hill. Bu diyor ki Rusya ile ABD arasında Ukrayna ile Venezuela'yı takas eden bir şey var diyor. Ben bunun doğruluğundan çok emin değilim. Az önce de konuştuk ama o öyle diyor. Bunu diyor zamanında Ruslar getirdiler, işte eski Rus elçisi vardı Anatoly Antonov. O da bana söyledi, açıktan söyledi. Hatta biz bu konuda konuştuk, bir diplomatik şey oldu. Trump beni gönderdi falan, o zaman kabul etmedi. Nisan 19'da ben gittim Moskova'ya, ya böyle bir bağlantılı değil kardeşim yani Venezuela, Ukrayna ne oluyoruz falan filan dedik diyor. Ama bugün 6-7 yıl sonra falan tekrar bu konu gündeme geldi ve belki olabilir diyor. Ben bundan dediğim gibi emin değilim. Yani çünkü şeyde de söylediler bunu. Suriye'de de söylediler. Suriye'yi kaybetti Rusya, Venezuela'yı kaybetti, Kafkasya'da konumunu kaybetti falan. Hepsi de bunların Ukrayna adına veriyor ve bunlar hepsi bilinçli mi? Hiç sanmıyorum. Kaybediyor. Kaybediyor ve ABD bu Ukrayna savaşıyla Rusya'nın içine düştüğü, kendisini zayıflatan konumundan ABD'de başkaları da yararlanıyor. Rusya zararlı çıktı. Kaybediyor ve koruyamıyor. Kendi ittifaklarını, stratejik ortak falan dediklerini koruyamıyor. Bu Rusya'nın prestijine de bir darbe, ekonomik çıkarlarına da bir darbe. Demin dedim işte milyarlarca dolarlık yatırım falan, oradan petrol falan gelmez. Ayrıca ABD orayı ele geçirdiği zaman da Rus petrol fiyatını 50 dolara, 45 dolara düşürse Rusya bütçesi gitti. Yani öyle anlaşma falan ben pek görmüyorum. Bunu burada kısaca bitireyim isterseniz ve son bölüme geçelim. Portre. Şimdi herkes kendisini Rusya'yı tanıyan, bilen, işte ne bileyim Rusya uzmanı falan sayan herkes böyle Rusya'da 2 numara şudur budur falan diyor. En çok da böyle akıllarında şey kalmış. Eski devlet başkanı olduğu için Medvedev'dir falan filan. Değil kardeşim, bunların hiçbirisi yoktur. Aslında Rusya'da 2 numara yoktur. Çünkü Putin belli bir süre içinde, yani artık tek adam olduktan sonra adım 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 yardımcılarını da frenledi. Ve şu anda ben 2 numara derken anayasaya göre 2 numara, herhangi bir karışıklık çıkarsa 2 numara, yasal, hukuksal olarak 2 numara diye Rusya'nın Başbakanı Mikhail Mishustin'i size kısaca tanıtmak istiyorum. Mikhail Mishustin 59 yaşında, 6 yıldır Rusya'nın başbakanı.
Demin dediğim Medvedev'i Putin tasfiye etti. Yani ona da bir görev verdi tabii Güvenlik Konseyi'nde ama ve bunu getirdi başa. Şöyle bir bakalım, çocukluğuna bakalım. 1966'da doğdu, Moskova'da doğdu kendisi. Ve kısa bir süre sonra babasının görevi nedeniyle Moskova bölgesi, Moskova yakınlarında Lobnya oraya taşındı. Orada ilk yıllarını okudu okulun. Yahudi bir ana babadan. Babası Sheremetyevo Havaalanı, eskiden Vnukovo'yu pek kullanmazken hep oraya gider gelirdik. Uluslararası bölümü de çok ünlüydü. Babası orada koruma görevlisi, annesi hemşire, kendisi iyi bir öğrenci olarak başlıyor. Gençliğine gelelim. Gençliğinde giderek şeyi belli oluyor artık. Teknik bilimler, matematik vesaire ve giderek orada devam ediyor. Moskova Teknoloji Üniversitesi'ne, Devlet Teknoloji Üniversitesi'ne giriyor. Ekonomist oluyor. Mühendislik şeyi de var. Aynı zamanda sıfatı da var. Enformasyon teknolojilerine büyük ilgi duyuyor. Bilgisayarlar onun için çok önemli. Ayrıntılarını şey yapıyor. Buradan ticarete doğru yaklaşıyor. Devlet ve özel sektör 1998 onun devlette vergi dairesine girerek önemli bir adım attığı bir yıl oluyor. Bir ara serbest bölgelere bakıyor 2006-2008. Sonra bir tekrar özel sektörde ticaret yapıyor, başarılı da oluyor. Maddi durumu da gayet iyi görünüyor. Putin'le daha sonra tanışması, yakınlaşması falan ve Federal Vergi Dairesi Direktörü oluyor 2010-2020 yılları arasında 10 yıl boyunca Rusya'nın tabii ekonomisini düzeltmesi için iyi vergi toplaması lazım. Bu adam da çok iyi, çok sıkı şey yapıyor, vergi topluyor ve bir noktadan sonra Putin artık Medvedev'i tasfiye edeyim, tasfiye edemeyelim de hadi birkaç adım geri götüreyim derken başbakan olarak buna görev veriyor. Şimdi bu niye pek fazla Mişustin gündeme çıkmıyor? Çünkü çok, çok siyasi bir açıklama pek yapmıyor. Mesela Ukrayna Savaşı ile ilgili, işte uluslararası gerginliklerle, ekonomi, ekonomi, ekonomi. İşte ekonominin savunma, silah sanayi şeyinde yeniden organize edilmesi. Ekonomiyle ilgili şeyler işte şu anda o bir Volga arabası var Rusların, o fabrikayı geziyor falan. Böyle şeylerle bütçeyi iyi tutmasıyla, bu zor şartlarda başarıyla götürmesiyle falan şey yapılıyor, tanınıyor. Uluslararası alanda çok fazla bir şey yok. Zaman zaman Çin'e gidiyor. Çin'de de ilişkileri tabii ekonomi, petrol şey falan oraya sıkça gidiyor. Başka ülkelerle de görüşüyor ama dediğim gibi uluslararası ve iç politikayla da çok fazla bir şey yok. Sobyanin'le birlikte, yani Moskova Belediye Başkanı ile birlikte bunlar Covid zamanında bir ittifak yaptılar. Putin'in verdiği görevle birlikte çalıştılar. Çok samimi görünüyorlardı. O zaman böyle bunlar bir ittifakla mı gidecek acaba? Putin'in yerine bunlardan biri alacak, öteki bilmem ne falan lafları oldu. Ama şu anda öyle bir şeyin olduğuna dair pek bir işaret yok. Belki günü geldiğinde öyle olabilir ama birbirlerine rakip ikisi de lider adayı olabilir gibime geliyor şu anda. Putin'den sonraki en önemli iki aday, en önemli birkaç adaydan ikisi diye. Aile yaşamına bakalım. Erken yaşta evleniyor. Eşi Vladilena iş kadını, yani aslında resmi göreve geldiği zaman Mişustin bütün şeyleri mal varlığına falan eşine devam veriyor ama o business devam ettiriyor ve Rusya'nın en zengin kadınlarından biri görünüyor. Vladilena bu arada bir kaynakta gördüm, Tatar olması ihtimali güçlü diyorlar. Aa, yaşasın Tatarmış, o da Türkmüş falan yani. Medyadan çok uzak duruyorlar. Genellikle iki oğlu var. Spor deyince yüzmeyi seviyor. Ama ondan daha çok sevdiği bir şey var. Hokey oynuyor. Hokey daha sık yaptığı bir şey. Tabii artık yaşı da 59-60 olacak falan, ne kadar sık oynuyor bilmiyorum ama önemli bir şey daha var özel hayatında. Çocuklara piyano çalarken zaman zaman böyle konserler veriyor ve şarkı sözü yazıyor. Rus folklorundan halk şeyleri falan. Onların sözünü yazıyor, müziği yazıyor. Böyle bir şey var. Ve şimdi yasalara göre Putin'in başına bir şey gelirse vesaire, yani Rusya'nın başına geçecek kişi bu. Rusya'nın 2 numarası bu. Diyorlar ki ya bu adam teknik bir şey, başbakan. Rusya'nın daha önce böyle güçsüz, siyasi olarak güçsüz. İşte Fradkov vardı, Zubkov vardı. Onlar da başbakan oldular. Bugün kimse hatırlamıyor falan. Onlardan biri olabilir, olabilir. Ama bazen evdeki hesap çarşıya uymaz. Bir şeyler karışıklık olur, o başa gelebilir. Brejnev de çok sürpriz bir isimdi. Geçici bir süre için onu seçtiler. Adam 18 yıl oturdu ölene kadar falan. Böyle şeyler olabilir. Onun için aklınızda kalsın, Mikhail Mişustin diye bir başbakanı var Rusya'nın. Evet, bugünlük bu kadar. Haftaya programlarla Rusya ile ilgili, Ukrayna ile ilgili, bölge ile ilgili ve tabii ki Başkomutan Trump'la ilgili gelişmelere bakacağız. Bu Trump başımızdayken zaten biz sıkılmayız. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.